Dostlar, şu anda Iğdır merkezdeyiz. Uluslararası Asılsız Ermeni İddialarıyla Mücadele Derneği ASİMDER Başkanı sevgili hocamız Göksel Gülbey ile birlikteyiz.
Şimdi tabii öncelikle bölgemiz bu konuda çok hassas. Yani bu konuları hep gündemde sıcak saklayan, sıcak gündemi olan bir konu. Ermeni meselesi.
Evet.
Biliyorsunuz burada soykırımla ilgili çalışmalar ve soykırım Türkiye'nin en büyük soykırım anıtı şu anda şehrimizde. Ermeni meselesi bu toprakta, bu şehirde çok gündem, sıcak bir gündem. Peki kapı açılır mı? Kapının açılması şu anda gündemde. Ama bu özel temsilciler atandı. Biliyorsunuz 92 yılında kapanan kapımız ve İlk defa ve kesilen diplomatik ilişkilerimiz ilk kez iki tarafın Karabağ Savaşı'ndan sonra ilk kez karşılıklı diplomat atadılar.
Evet, ilk defa.
Özel temsilci, yani büyükelçi değil, özel temsilci olarak ilk kez atanan
Hem Türkiye'den hem de Ermenistan'dan Türkiye'ye.
Ermenistan'dan atandı.
Evet.
Ha, bu niye atandı bunlar? Bunlar şu kapı ve diğer konular, soykırım meselesi, sınır tanıma. Biliyorsunuz Ermenistan'ın bağımsızlık anayasası var. Bağımsızlık anayasasının şeyinde 11. maddesinde Türkiye'nin sınırlarını tanımıyor.
Evet.
Tanımadığı bir ülkenin sınırını da açamazsınız. Onun için bu tür deyimlerden Ermeni diasporasının, Avrupa'daki diasporanın etkisinden kurtulabilsin diye görüşmeler başladı. Diasporadan el çekmesi lazım. Bu tarafta bu sınırları tanıması lazım ve kapının açılmasının getirisi, götürüsü, artısı, eksisi ne olur buna bakılsın diye temsilciler atandı.
Evet.
Artık biraz da şu dönemde dünyada ekonomik sıkıntılar olduğu için sınır kapısının getireceği ekonomik getiriyi de hesaplarsak halkımız bu konuda biraz sanki kapının açılmasından yana. Bir de biliyorsunuz ırklar arası düşmanlık ölene kadar sürmez. Çünkü Fransa ile Almanya yıllarca birbirini öldürdüler geçmişte ama şimdi beraber Avrupa'yı yönetiyorlar. Biz ırksal düşmanlık yapmıyoruz ama Karabağ gibi özel konularımız, mesela özellikle şu Karabağ döneminde, Azerbaycan Savaşı'nda, Azerbaycan döneminde eli kana batmış orada şu anda Koçaryan, Sarkisyan bu tür insanlar var. Bu insanların özellikle yargılanması lazım. Bu katliamları yapan insanların da mahkemelerde yargılanması lazım. Onun için bunları da görüşmek lazım ama kapının getirisi illaki olur. Geliş gidiş olur, halklar arası görüşmeler olur. Ama biz de dediğim gibi bunları bir anda oldu bittiye getirmemek lazım. Çünkü iki toplumun da psikolojisi buna hazır değil şu anda. Önce psikolojikmen bir hazırlık yapılması lazım. Benim aldığım duyumlar, çünkü biz oraları takip ediyoruz. Kars'tan açılacağı ilk kapının Kars'ta, çünkü 92'den önce Kars'ta demir yolu ticareti vardı, bavul ticareti yapılıyordu. Büyük ihtimalle orası hazır olduğu için demir yolu Açılırsa oradan büyük ihtimalle oradan bir açılış yapılacak. Iğdır hazır mı? Iğdır'la da ilgili sanki bir ödeneğin ayrıldığı, Alican yolunun bir ödenek ayrıldı ve bu yolun tamiri, tadilatı, genişlemesi, aynı sınır kapısı işinin hareketlik.
Bir hareket şu an var mı?
Yani ödenek geldiğini duydum ama işlem şu anda yok. Yani gözle görülür bir çalışma yok.
İşlem ne zaman başlarsa o zaman.
Başlarsa, çünkü Iğdır buna hazır değil. Çünkü kapıda karakol hala sınır kapısının köprünün başında bir gümrük binası lazım. O bir çalışmak lazım yani bu bölgede. Onun için o binaların yeniden yapılıp gümrük binalarının kurulması lazım ki giriş çıkış olabilsin. Ama dediğim gibi Kars o konuda daha şey, büyük ihtimalle ben duyduğumda önce Kars'tan, daha sonra hazır olursa Iğdır'dan bu kapının açılışları yapılacak.
Peki başkanım, inşallah hayırlısı olur ülkemiz adına, Iğdır adına. Yani Iğdır bir geçiş noktası. Bunu da biliyorsunuz zaten. Bizim şehrimiz gittikçe gelişiyor. Geleceği daha da parlak. Iğdır, Karakoyunlu üzerinden, Aralık ilçesi üzerinden, Dilucu'na kadar, Nahçıvan'dan, Zengezur üzerinden bir Türk dünyasına geçiş sağlanacak. Bununla da ilgili bir düşünceleriniz var mı?
Şimdi düşüncemiz bu. Bu Zengezur koridoru var. Yeni açılacak. Ve bu Zengezur koridoruna Azerbaycan tarafı bir giriş yapıyor. Yani devam ediyor.
Yol yapımları da devam ediyor şu an.
Tünel yapımı oradan dağlardan falan. Çünkü Araz'ın kenarından giden yol şu anda o yol çok riskli. Eski yol kullanılmamış ve çok zaman alıyor. Şimdi tüneller yapılıyor. Ve bu tüneller sayesinde yol daha da kısa olacak. Iğdırlı siyasiler hem de bu işi takip eden bürokrasiye bir sistemim olacak. Yani bu işte niye sistemim olacak? Çünkü Zengezur koridorunda bu kadar çalışma devam ederken 2018 yılında hazırlığı yapılan, projeleri onaylanan demir yolu, Iğdır'dan geçecek demir yolunun halen bir çivi bile çakılmamış ve takip edilmiyor. Biliyorsunuz biz bu demir yolunu 2018 yılında, yani o tarafta var zaten bir şey yok.
Burada çalışma yok.
Nahçıvan'da demir yolu var. Kars'ta da var. Sadece Kars ve
Burada tren yolu yok şu anda.
İşte demir yolunun döşenmesi lazım. Ama şu anda şu Iğdır bölgesinde geçecek güzergah kıpırdama yok.
Kıpırdama yok.
Siyasiler bu konuyu hiç dillendirmiyor. Zengezur koridoru hazır olduğunda bizim burada ray sistemi yok ki bağlansın. Ve bizim şu anda bunu alelacele bu ray sistemini, çevre yolu işlemini yapıp oraya bağlamamız lazım. Ama şu anda benim takip ettiğim kadarıyla hiç kimsenin gündeminde değil. Zengezur koridoru diyoruz, orada çalışma var diyoruz. Iğdır'ın geleceğini kurtaracak diyoruz. BOTAŞ'tan gaz verilecek Nahçıvan'a diyor. BOTAŞ buraya gelecek. Ama şu anda hiçbir hareketlik yok.
Evet, bir de gaz şeyi de var, sözü de var.
Nahçıvan'ın gazı İran üzeri geliyor Azerbaycan'dan.
Nahçıvan'a gaz verilecek.
Onu biz buradan BOTAŞ şeyle Iğdır üzerinden Nahçıvan'a gaz verilecek.
Yani Nahçıvan'a buradan verilecek BOTAŞ elemanlarının buraya gelişi.
Özerk Cumhuriyeti olduğu için Türkiye'den alacak gazını.
Düşün, Iğdır'a bir sürü mühendis gelecek, BOTAŞ çalışanı gelecek, BOTAŞ'ın ofisi olacak. Yani Iğdır'a bunlar hep bir getiri bunlar. Demir yolu geldiğinde, tren yolu, demir yolu buraya geldiğinde bunların çalışanları olacak.
Bunlar Iğdır'a çok getirisi olacak. Evet.
Yani girdiler olacak. Oteller çalışacak, evler çalışacak, kiraya verilecek, bu marketler çalışacak, kahveler çalışacak. Çünkü bunlar bu gelen yatırımları yapabilecek, takip edecek elemanlar. Şimdi dediğim gibi cezaevi yapıldı burada. Büyük bir cezaevi. 170 tane gardiyan alındı, infaz memuru alındı.
Evet.
Bu getiri.
Bu da bir getiri. Evet.
Tabii bu mesela öğrencilerimiz var. Bunlar ne diyor? Bunları biz böyle adlandırıyoruz. Bacasız fabrika. Çünkü niye? Kafeteryamız çalışıyor, evlerimiz kiralanıyor, yatırım oluyor, para döngüsü oluyor burada. Şimdi yarın burada da bu demir yoluyla ilgili, BOTAŞ'la ilgili şu Zengezur koridorunu bütün dünya diline dolamış. Ama Iğdır'da şu anda bununla ilgili bir hareketlik yok. Yani demir yolu ve BOTAŞ için ne yapılıyor? Halka da bilgi verilmiyor.
Bekleyip zamanını göreceğiz inşallah.
Güzel şeyler olacağına biz de inanıyoruz. Ama bunun inanmak da yetmiyor. İnanmak işin yarısı da bu işle mücadele etmek ve bu işi koşturmakla olur.
Anlattığınız gibi inşallah bunların hepsi gerçekleşir. Bir adım atılması yeterli diyorsun.
Yeterli, bir adım atılsın, gerisi gelir zaten, düzelir. Zaten planlar, projeler hepsi yapılmış.
Peki.
Yani her şey ortada. Bunu sadece hayata geçirilecek, o kadar.
Sevgili başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Hepimiz akıllı davranalım, güzel davranalım, birlikte olalım diyorum. Teşekkür ediyorum.